Makyaj Şehirde kanalında bir ara çok çok kullandığım bir üründü. Şimdi düz bir fırça almanız lazım elinize. Ben bunları bildiğiniz kırtasiyeden aldım. Tabii ki de siz canınız ne zaman, nerede isterse orada da kullanabilirsiniz. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta şu anda oldukça trend olan bir göz makyajı yapacağız. Reverse cat eye olarak geçiyor. Yani aslında bizim yaptığımız cat eye'ın tam tersi hali olacak. Nasıl yapıldığını göstereceğim ayrıntılarıyla beraber. Bir de zamansız bir ten makyajı yapacağız. Çok iyi bildiğiniz ürünlerle ve bu videoda kullandığım bütün ürünler Maybelline'e ait olacak. Çünkü bu video için beraber çalışıyoruz. Hadi makyaja geçelim. Maybelline iki yeni primerla beraber geliyor. Bugün sizlerle beraber deneyeceğim ben de. Birincisi daha ışıltılı, daha aydınlık bir cilt isteyenler için bir primer. Diğeri ise bugün kullanacağım fondötenle de çok iyi bir ikili olacağını düşündüğüm matlaştırıcı bir primer. Özellikle karma ve yağlı ciltliyseniz çok seveceğinizi düşünüyorum. Bunu yüzüme denemeyeceğim ama yine de size elimde göstermek istiyorum. Yapısını iyice görebilmeniz için bolca uyguladım. İçinde E vitamini var, nemlendirici ve aydınlatıcı primer olarak geçiyor. Şimdi de asıl primerımızı yüzümüze uygulayalım. Yüzünüze sürdüğünüzde kolay emilen bir yapısı var. Aynı zamanda bu iki primer da yirmi güneş koruması içeriyor. Mesela benim özellikle burnumun bu taraflarında yağlanma sorunu oluyor gün içinde. O yüzden buralara böyle iyice uyguluyorum. Hatta parmağınızla bir tık böyle tampon hareketlerle iyice yedirebilirsiniz primerınızı. Şimdi gelelim fondötene. Bu fondöteni hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Makyaj Şehirde kanalında bir ara çok çok kullandığım bir üründü. Maybelline Fit Me fondöten. Bu fondöten çok sevilen bir fondöten. Bir yandan da uygulamak istiyorum. Zaman içinde formülü sürekli iyileştirilip tekrar geldi. Kendini yenileyen de bir fondöten. Özellikle karma ciltlilerin, yağlı ciltlerin çok sevdiği bir fondöten bu. Çünkü içinde kil var ve gün içindeki yağlanmayı da önleyen bir fondöten. Aynı zamanda günlük kullanıma çok uygun bulduğum bir fondöten. Çünkü asla maske gibi durmuyor yüzünüzde. Oldukça ince bir yapısı var. Aranızda mutlaka kullananlar olmuştur diye düşünüyorum. Eğer benim gibi yüzünüz daha açık renk, vücudunuz daha koyuysa dengelemek için bir tık daha koyu bir ton tercih edebilirsiniz. Hemen ardından birazdan uygulayacağım kapatıcıyla, concealer'la beraber renk görünümünü eşitleyebilirsiniz. Ayrıca ton demişken oldukça geniş bir renk skalasına sahip bir ürün ve birçok alt tona da sahip. O yüzden rahatlıkla kendi tonunuzu bulabilirsiniz. Şimdi sıra geldi kapatıcıya. Bunları da oldukça yakından tanıdığınızı düşünüyorum. Yine Fit Me ailesinden concealer kullanıyorum. İlk önce bir tık daha sarı alt tonlu bir kapatıcı kullanacağım. Daha sonrasında aydınlık görünüm için daha açık bir renk tercih edeceğim. Fit Me kapatıcı da yine yağ içermeyen bir formüle sahip ve artırılabilir bir kapatıcılığı var. Yani istediğiniz kadar uygulama yapabilirsiniz aslında. Şimdi sıra geldi pudraya. Pudra olarak da yine Fit Me ailesinden transparan mat pudrayı kullanacağız. Bunu isterseniz büyük bir fırça yardımıyla şu şekilde alıp tüm yüzünüze tampon hareketlerle de uygulayabilirsiniz. Özellikle yağlanma sorununuz olan bölgelere. Transparan bir pudra olduğu için zaten her cilt tonuna uygun bir ürün. Aynı zamanda bir tık daha küçük bir fırçaya alarak özellikle göz altlarınıza uygulama yapabilirsiniz. Gözenek görüntüsünü azaltmaya da çok yardımcı oluyor. Özellikle ben bunun için küçük bir fırçaya alıp daha sonrasında gözeneklerimin olduğu bölgeye Daha tampon hareketlerle uyguluyorum. Bu sayede gözenek görüntüsü gerçekten çok çok daha aza iniyor. Ve sırada City Bronzer var. Benim kullandığım renk Medium Cool olarak geçiyor. Ben bunu hem kontür hem bronzer gibi uygulamayı çok seviyorum. Çünkü bu ton gerçekten ikisine de uygun bir ton. Ne çok turuncu ne çok gri. Çok güzel bir şekilde yüzünüzü hem ısıtıp hem de bir tık şekillendirebiliyor. Bu da yine çok kontrollü gidebileceğiniz bir ürün. İstediğiniz şekilde arttırabilirsiniz. Ve allık Fit Me serisinden kullanıyorum yine. Bu şekilde tatlı bir pembe rengi seçtim. Allığı makyaja başladığım ilk zamanlarda hiç sevmiyordum, hiç kullanmıyordum resmen. Ama daha sonrasında fark ettim ki allık gerçekten ten makyajını bütünleyen ve aslında doğal gösteren şey. Eminim aranızda allık kullanmayanlar vardır daha öncesinde ya da şimdi de. Ama gerçekten e, başlayın allık kullanmaya. Kendinize uygun tonları bulduğunuzda emin olun çok çok seveceksiniz. Bu allık da yine çok sevdiğim bir allık. Pigmentasyon konusunda kontrollü bir şekilde gidebiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz. Ben yine allığı da şu şekilde şakaklarıma, göz kapaklarıma doğru uygulamayı çok seviyorum. Eskiden bir tık daha şu bölgeye uygulardım ama artık biraz daha şöyle bir şekilde uyguluyorum. Ve bu şekilde oldukça zamansız bir ten makyajı yapabilirsiniz. Böyle bir bazın üzerine aslında ne yapsanız olur. Mesela ben birazdan bu bazın üzerine reverse cat eye yapacağım. Yani bir tık daha iddialı bir göz makyajı yapacağım. Ama siz isterseniz hafif ışıltılı bir far ve bir maskara yardımıyla makyajı bitirip günlük bir makyaj da yapabilirsiniz. Özellikle karma ve yağlı ciltliyseniz, gün içinde yağlanma problemi yaşıyorsanız yaptığım bu rutin ve kullandığım bu ürünler size gerçekten her zaman kullanabileceğiniz bu şekilde zamansız bir ten makyajı sağlar. Şimdi gelelim gözlere. Gözler için ilk önce Maybelline'in Tattoo Liner'larından siyah olanını kullanacağım. Adından da anlaşılacağı üzere Tattoo Liner, yani dövme şeklinde oldukça kalıcı bir ürün. O yüzden isterseniz göz içine, isterseniz göz dışına birazdan benim de yapacağım gibi baz olarak kullanabilirsiniz. Özellikle koyu renkli farlarınızda pigmentasyonu daha çok arttırmak, kalıcılığı daha çok arttırmak ve zaman içinde oluşan o katlanma çizgisine dolma görüntüsünü azaltmak istiyorsanız kesinlikle böyle bir kalemden yardım alabilirsiniz. Şimdi uygulama olarak gösteriyorum. Göz dibime bu şekilde uygulama yapacağım. Mükemmel olmasına hiç gerek yok. Sadece bu ürünü kullanırken birazcık hızlı hareket etmeniz lazım. Çünkü gerçekten sabitlendikten sonra kolay kolay hareket etmeyen bir ürün. Aynı zamanda hemen göz içlerime de uygulayacağım bu ürünü. Böyle uyguladıktan sonra fırçamla yukarı doğru çekiyorum. Nasıl eyeliner'da yaptığımız o cat eye'larda yine şu alt kirpik çizgisini takip edip bir çizgi çiziyorduk ya. Bunu bu sefer üste hiç değdirmeden bir eyeliner çiziyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bazımı bu şekilde oluşturduktan sonra fırçama kahverengi bir far alıyorum. Hem aslında bu bazı sabitliyorum hem de kahverengi farla Bir tık daha böyle geçiş sağlıyorum. Çünkü ben siyah üzerine kahverengi de çok severim. Şimdi düz bir fırça almanız lazım elinize. Ben bunları bildiğiniz kırtasiyeden aldım. Hemen elime Fit Me concealer'ımı alıyorum. Bu kısımdan hiç korkmayın. Çünkü yapmanız gereken sadece buydu. Kenarlarını, özellikle kuyruk kısımlarınızı bu şekilde temizleyerek keskinleştirmek. Sıra geldi maskaraya. Herkes tarafından çok sevilen Lash Sensational Extra Siyah kullanacağım. Bu maskara kendi kategorisinde oldukça başarılı bir maskara. Şu şekilde bir aplikatörü var. Kirpikleri çok güzel bir şekilde dolgunlaştırıyor. Çok güzel bir şekilde hacim veriyor. Uygulama sonrasındaki farkı göstermek istiyorum. Göz makyajım tamamlanmış oldu. Gerçekten zor göründüğüne bakmayın. Özellikle benim uyguladığım taktikleri uygularsanız siz de kendinize göre kişiselleştirip, isterseniz daha çok arttırıp, isterseniz daha ince bir şekilde uygulama yapıp bu görüntüyü elde edebilirsiniz. Şimdi geldik diğer bir ürünümüze. Yine Maybelline'in yeni bir ruj serisi Ultimate olarak geçiyor. Oldukça yüksek bir renk pigmentasyonuna sahip mat bir ruj. Benim seçtiğim renk yedi yüz doksan dokuz numara. Kesik uçlu bir yapısı var. O yüzden herhangi bir şekilde kaleme ihtiyaç olmadan uygulayabiliyorsunuz. Şu şekilde pigmentasyonu da anlayabilirsiniz. Uygulaması oldukça kolay. Yani mat dediğine bakmayın. Kremsi bir matlıkta. Bayağı güzel bir ruj. Özellikle mat ruj sevenlerin yeni favorisi olabilir. Seçtiğim bu tonu çok beğendim. Özellikle sonbahar ve kış aylarında çokça tercih edilen tonlardan biri. Tabii ki de siz canınız ne zaman, nerede isterse orada da kullanabilirsiniz. Ve son adımımız sabitleme spreyi. Ve bu şekilde makyajım tamamlanmış oldu. Tenimde oldukça zamansız bir ten makyajı görebilirsiniz. Gözlerde ise eğer klasiklerden biraz sıkıldıysanız deneyebileceğiniz farklı bir alternatif gösterdim. Nasıl? Hoşunuza gitti mi? Ben bayağı beğendim. Bunun özellikle değişik renkli versiyonlarını da denemek isterim. Mesela bir kahverengiyle çok güzel durabilir. Eğer daha iddialı tonları seviyorsanız bence kırmızıyla da bir denemeyi düşünün. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse aşağıdan like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kullandığım tüm ürünleri açıklamalar kısmında link olarak bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.